Cansucuğum gelir misin? Gel bakalım. Sürpriz.
Ya.
Sandalyeye çıkar mısın? Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Bu bardakların içinden çıkanları bana ne işe yaradıklarını söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tek tek aç bakalım içinden ne çıkacak.
Hmm, ben bunu seçtim.
Hmm.
Oyuncak.
Nedir bu?
Ee, gemi.
Oo, süper. Kenara koy o zaman. Şimdi ikinci bardakta o bardağı kenara alabilirsin. Evet. İkinci bardağı aç. Çek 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 kendine. Oo, nedir o? Aç bakalım.
Dev.
Oo, roket atma.
Evet, yani bu rokettir. Yani eskiden oluyor.
Hı hı.
Anne burada bir koltuk görünüyor. Bakalım.
Evet, bakabiliriz. O ne peki? Onu da aç o zaman.
Dev.
Oo, göster bana.
Aa!
Nedir o?
Ee, tren. Tren oynamalı oyunu.
Cüf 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 cüf.
Çok güzel oyuncaklar çıktı benim için. Şunu bir şu şu var.
Evet, sırada ne var?
Aa, burada uyuyan birisi var galiba.
Hmm.
Hadi açalım bakalım.
Hop.
Aa, yumurta kafa çıktı.
Bakayım yüzüne.
Hmm.
O, mutsuz mu? Uyuyor.
Evet. <laughs> Çok komik.
Uyuyor değil mi?
Evet, uyuyor. <laughs>
Peki, biraz yaklaştırayım mı sana bunları da?
Tamam, yaklaştır. Yaklaş.
Peki.
Şimdi açabilir miyim?
Evet.
Üç, iki, bir, sıfır. La!
Oo, ne çıktı?
Ee, kedicik çıktı.
Göster arkadaşlara kediciyi.
Çok tatlı.
Aa, evet. Şimdi sırada ne var?
Ee, sırada ooo, kızgın bir şey bu.
Aç bak, çek kendine. Aç bakalım.
Ne?
Çok tatlı.
Kaplum, kaplumbağa çıktı.
Göster bakalım, koy masaya. Masaya da koy. Aa, çok güzel bir kaplumbağa. Hmm.
Şimdi şunu çekelim kendimize. Bakalım bu neymiş? Oo!
Ağaç. Bir tane ağaç çıktı.
Hayır, bu A değil. Sadece bu bir çevirme oyunudur. Yani
Evet, ağaç gibi ama ben ağaç zannettim onu.
e,
Rengi ne onu?
e, yeşil, gri.
Green. A- ağaçlar da green oluyor ya, o yüzden. Peki devam edelim. Başka ne var?
<gasps> Burada da arkadaşı gözüküyor.
Kaplumbağanın arkadaşı mı?
Evet, kaplumbağanın arkadaşı.
Bakayım ama göster arkadaşlara, göster, masaya koy. Oo, çok güzel.
Şimdi şunu alıyorum. Oo, koltuk bir şey bu.
Aa, bakayım. Koltuk. Yastıkları hangi renk o koltuğun?
Ee, mor, purple.
Evet.
Son olarak da bu da kaldı. No.
Nedir o?
Olma yumurta kafalarda bir.
Dondurma arabası.
Hayır, dondurma kamyonu. Hadi, hadi, hadi ben de saklıyorum.
Hem. Harika.
Bunu buraya saklıyorum.
Bir sürü oyuncağımız çıktı. Sen yeniden mi saklıyorsun?
Şunu sak.
Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Biz tekrardan oynayalım.
Videomuzu ne yapsınlar?
Ee, videomuzu yazsınlar.
Beğensinler.
Beğensinler, evet. Şunu da yazsınlar.
Yorumlarını. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.